Herkese merhabalar. Ulaş Bey, gündem maddeleriyle başlayın lütfen.
Teşekkür ederim Genel Sekreterim. Evet, gündemin iki ve üçüncü maddelerinde Özel Projeler ve Dönüşüm Dairesi Başkanlığı'nca encümene ihalesi yapılmak üzere getirilen kat karşılığı inşaat yapım işleri var. Bu iki ve üç nolu gündeme saat on ikiye kadar herhangi teklif yoktur komisyona. İhalelerin iptaline karar verilmiştir. Normal gündemle devam edeceğiz. Canlı yayından çıkın lütfen.